Merhabalar. Gene bugün sizlerle birlikte polis eşyalarımı tanıtacağım. Eşya derken palaskayla. Palaskamı. Kılıf. Palaskam şöyle. İşte bayağı bir kılıf var. Gelin beraber sayalım kılıflarımı. Daha şu çıktı, bekleyin. Ha, tamam. Arkadaşlar şunları taşımak çok zor. Hadi gelin beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5,
Ha, bu 8 oluyor.
6, 7, 8,
Vallahi bir saat var, bir şey olmaz.
8,
Yetişemezsin.
Ama bu dahiliye şey yapmaz.
9,
Gerekirse de göster o videoyu sana.
10.
Bak bizim dahiliye şu an oraya gittik.
Şöyle şunu takayım.
Ya da gösterebiliriz.
Dişçiden baksana. Dışarı gideceğim.
Arkadaşlar
Göğüste en yakın hastane neresi?
şimdi kılıflarımızı takalım.
Değil. Asla yetişemezsin.
Burada tabancamız var şöyle.
Yok, yok.
Böyle. Mantar tabanca kendisi.
Şeyde vardı. Semih Şakir'de ileri saatlere doğru vardı.
Şöyle koyuyorum onu da.
Onu iptal edeceğiz. Bir daha mı bakacağız?
Evet.
İptal et o zaman sen.
Şunu şöyle. Ha.
Bir daha gireceğiz sisteme.
Tam böyle oldu. Şimdi buradan şu kılıfı şu. Onun içinde de şunlar var. Şöyle anahtarlık, kilit, tel toka var.
Yok mu yatağın üstünde yeme.
Şimdi bunları da şu kılıfıma, şurada şu kılıfıma soktum. Şu kılıfıma soktum. Şunu ha. Tamam. Soktum. Şu kılıfıma da şu. Ona da fenerimi koyuyorum. Böyle fenerim. Böyle işe yarıyor geceleri. Böyle falan. Hızlı olmam gerekiyor. Dakikam bitiyor. Şöyle ha. Burada teleskopik demir copum var. Cop. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Şöyle. Şunu da koyayım. Kılıfım şu şekilde orijinal polis kelepçesi. Koyayım şunu da. Kadar çok az kalmış. Son olarak arkadaşlar şarjörlerim.
İç hastalıkları dahiliye geçiyor.
Şöyle ha.